Türkiye'nin ilk saf kolajen tozu ve uzun süredir piyasada. Formülü çok basit. %100 saf kolajen peptitleri. İçerisinde ilave şeker, aroma ya da katkı maddesi yok. Tip 1 ve tip 3 kolajen içeriyor. Yani hem cilt, tırnak, saç sağlığını etkilerken hem de kemik ve bağ dokusu için oldukça etkili. Siz isterseniz kahvenize ya da yoğurdunuza ekleyebilirsiniz. Çünkü aroması yok. Ancak ben suyla da çok seviyorum. Kolajene yeni başlayanlar için oldukça güzel bir seçenek. Ben bir aylık kürle başladım ve dibini getirdim. <laughs> Ancak güzel bir etki için 2-3 ay kullanım öneriliyor. Etkili bir sonuç almak istiyorsanız kesinlikle Supra Protein kolajeni siz de denemelisiniz. Evet, takviyemizi de aldığımıza göre güne enerjik başlamak için ben kaçıyorum. Görüşürüz.